Keyifli günler arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Rüyada tavşan görmek. Hayvan olarak hızlı hareket eden, hani sevimli, hoş, güzel bir tavşan olarak algımızdaki buysa bu şekilde düşünebilirsiniz. Fakat genelde kişi evlenmek üzere ise ve rüyasında tavşan görüyorsa kadını işarettir. Kişinin tavşan kestiğini görmesi, evlilik düşünen veya da evli olan bir insan için eşinin ömrünün azaldığına da işaret sayılabilir. Aynı zamanda tavşanın etinden, derisinden bir şey aldığını gören kişi için bu rüya, hanımı tarafından az sevilip sayıldığına gibi bir duygusu varsa tam tersi olacağına, kendini daha değerli, daha net, daha böyle hoş olduğuna, insanların kendisine değer verdiğine, eşi tarafından saygınlığının arttığına da işaret sayılır. Elinde tavşan yavrusu gören kimseye şöyle diyelim, hane içerisinde huzur, mutluluk, hani çocuk bekleyen için çocuğun olması. Şimdi insanlar evlilik hayatlarında genelde eşlerinin olumsuz davranışlarında sevmediğine gibi farklı algılar, farklı duygu ve düşüncelere işaret ettiği için, fakat işte dediğim gibi derisini görmek veya da işte hani tavşan etini görmek, kişi eşinin kendini sevmediğini, değer vermediğini düşünüyor ise tam tersi olarak eşi tarafından sevildiğine, saygınlığının artacağına, yani aile içerisinde bazı olayları fark ederse huzurlu bir insan olacağına işaret diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.